Merhaba dostlar. Bugün sizlerle yepyeni bir DVD film koleksiyon videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi her sene bir defa DVD film koleksiyonu çekiyorum. Bu yedincisi. Bütün filmlerimi göstereceğim arkadaşlar. Sanatların bölümünde de zaten bütün filmlerimi gösteriyorum ama aldığım filmleri gösteriyorum ama bu video tamamen yani her sene yaptığımız gibi bütün filmlerimi göstereceğim sizlerle birlikte arkadaşlar. Eğer aranızda koleksiyon videoyu gelmiş sizlerle birlikte koleksiyon videosu izlemesini tavsiye edin arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayalım ilk filmle. Evet arkadaşlar, şimdi lafın ilk başıyla başlıyoruz. Arabalar 3. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Disney Pixar benim için en iyi filmlerden bir tanesi. Arabalar serisini seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar şöyle. Arabalar 3 de çok güzel film. Ratatouille. Bu filmden çok bahsetmeme gerek yok. Zaten yeterince bahsettim. Her uzun animeyi takip ediyorsanız. Ters Yüz. Bunun devam filmini merakla bekliyorum arkadaşlar. Devam filmini merakla bekliyorum. İnşallah ilk film kadar iyi olur. Ters Yüz'ü kesinlikle size tavsiye ediyorum. Muhteşem, muhteşem film arkadaşlar. Oyuncak Hikayesi 1. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oyuncak Hikayesi 2 ve 3 VCD'de. Bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oyuncak Hikayesi'nin ilk filmini. Hala izlemediyseniz tabii ki de. İnanılmaz Aile 2. Muhteşem film. Yani ilk film de çok güzeldi. İkinci film de kesinlikle bayıldığım bir film. Rapunzel yani Karma Karışık kesinlikle bu filmde kesinlikle size tavsiye ediyorum. Yeni Yıl Şarkısı muhteşem film. Zaten DVD incelemesini kanalda yaptım. Ralph ve İnternet Oynamazdan Ralph'in devam filmi kesinlikle tavsiye ediyorum. Tarzan 2 ve Tarzan 1. Şu ikisi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Uçaklar 2 Söndür ve Kurtar kesinlikle tavsiye ediyorum. İlk filmini bu arada kesinlikle size tavsiye ediyorum. Coco çok güzel film kesinlikle arkadaşlar. Şurayı şöyle yapalım. Son iki filme geçiyoruz. Pixar Kısa Filmler Koleksiyonu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve Kayıp Balık Dory. Bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi ilk yapımın ikinci kısmına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yapımın ikinci kısmına geldik. Cinderella kesinlikle tavsiye ediyorum. Disney klasiklerinden bir tanesi, kesinlikle tavsiye ediyorum. Şarkını Söyle kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada ikinci film de kesinlikle size tavsiye ediyorum. Ejder Benden Gizli Yaşamı tavsiye ediyorum. Hop'u da kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepsi bu arada Çılgın Hırsız'ın yapımcılarından gelen, aynı şirketin yapımcılarından gelen Çılgın Hırsız 3, 2 film bu arada benim listede var. Kesinlikle 3. filmini kesinlikle tavsiye ediyorum. 4. film de bu sene çıkacak diye biliyorum. 4. filmde merakla bekliyorum arkadaşlar. Grinch tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel film. Minyonlar kesinlikle tavsiye ediyorum.
Mulan. Şöyle bir kapağı var. Normal kapağı bu. Şöyle normal kapağı bu. Ben koleksiyonumda arkadaşlar dediğim gibi her koleksiyon videomda söylemiştim size. Bu kapağı kullanıyorum ben. Prenses ve Kurbağa. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Pocahontas. İkinci filmde bu arada VCD'de. Zootropolis Hayvanlar Şehri. Şöyle yapalım. Aynen. Ve Aslan Kral 1 ve 3. İkinci film nerede diye soracak olursanız o da VCD'de arkadaşlar. Şimdi ilk rafımın 3. kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk rafımın 3. kısmına geçtik. Oyun Gecesi Game Night. Daha henüz bu filmi izlemedim ama izleyeceğim. Saplantı. Bu filmi daha henüz izlemedim. Bunu da koleksiyonumda bulunuyorum. Bunu da izleyeceğim arkadaşlar. Ölüm Günü Kutlu Olsun. Daha bu filmi de henüz izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Bu arada ben yeni aldığım filmlerini henüz neredeyse izleyemedim arkadaşlar. Ama bunu izledim. Hayvan Mezarlığı. Hatta kanalımda DVD incelemesini yapmıştım. Kesinlikle izleyin. Gece Takibi. Bunu da henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Dunkirk. Kesinlikle en sevdiğim Nolan filmlerinden bir tanesi ve bunu da zaten yakın zamanda DVD incelemesini yaptık. Bu kadar izleyin arkadaşlar. Herkül Özgürlük Savaşçısı senin filmini izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Pete ve Ejderhası, bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben bu filmi televizyonda izlemiştim. Tekrar izlemek için DVD'sini satın aldım. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve benim en sevdiğim aksiyon filmlerinden Mad Max Fury'u da kesinlikle size tavsiye ediyorum. Bunu da yakın zamanda DVD incelemesini yaptık. Kral Arthur Kraliçe Sahnesi kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gayet benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Jason Bourne henüz bu filmi daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Rampage Büyük Yıkım kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve Star Trek serisine geçiyorum arkadaşlar. Star Trek 1 henüz filmini daha izlemedim. Star Trek Bilinmeze Doğru ve Star Trek Beyond Sonsuzluk. Bu filmi de henüz daha izlemedim. Ve son göstereceğim film arkadaşlar Kung Fu Panda 2. Ne yapayım aldım diye soracak olsa zaten sana anlatımda söylemiştim. VCD'si olduğu için filmi DVD'sini satın aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki rafa geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir sonraki haftaki filmlere geçtik. Planet Hulk, bu filmi henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Marvel animasyonlarından bir tanesi. Yakalandığım bu filmi de henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Henüz daha izlemedim. Dediğim gibi yani bu bahsettiğim filmleri birçoğunu izleyemedim. Bazılarını izledim, bazılarını izleyemedim. Justice League, bu filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben filmi daha önce izlemiştim. Ya da DVD incelemesini de kanalda yapmıştım. Kesinlikle izleyin arkadaşlar. Çok güzel film Justice League. DC'nin bence en iyi filmlerinden bir tanesi. Kimse bunu beğenmemiş olmasına rağmen ben çok seviyorum bu filmi arkadaşlar. Kong Kafatas Adası filmi kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hatta DVD incelemesini yakın zamanda yapacağım.
Godzilla 2 ve Godzilla 2 filmi kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu film ikisini de DVD incelemesini yapmayı planlıyorum. Kesinlikle izleyin arkadaşlar. Filmi iki filmi de kesin izleyin. Canavar Kamyonlar, bu filmi ben televizyonda izlemiştim ve çok beğenmiştim. Bu filmi de gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. G-Force, bu filmi henüz daha izlemedim, izleyeceğim arkadaşlar. American Beauty, henüz bu filmi daha izlemedim. 5 Oscar'da ödül almış ama henüz bu filmi daha izlemedim arkadaşlar. Kediler Köpekler'in devam filmini aldım arkadaşlar. Zaten sanatlama göstermiştim ama ben bu filmi tekrar izlemek için aldım. Çünkü ilk film bende DVD'si var. O filmi de bu videoda göstereceğim. Ama ikinci filmi de tekrar izlemek için aldım. Filmi de kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. 5. Dalga henüz filmi ben filmi daha izlemiştim ama hala izlemeyeniniz için kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Filmi de DVD incelemesi yapmayı planlıyorum. Bu da benim en sevdiğim bilim kurgu filmlerinden bir tanesi. 5. Dalga kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lego filmlerine gelecek olursak Flash filmi henüz daha izlemedim arkadaşlar. Bir de Aquaman Atlantis'in Öfkesi var. Bu filmi de henüz daha izlemedim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki filmlere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki filmlere geçtik. Lego Ninjago filmi, kesinlikle bu filmi izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Lego Batman filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lego Batman filmlerini seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu da bence en iyi Batman filmleri arasındaydı. Ben filmi gerçekten çok seviyorum. Şöyle düşmesin. Evim DreamWorks'un en iyi filmlerinden bir tanesi. Bu filmde zaten daha önceki koleksiyon videosunda bahsetmiştim sizlere. DVD, VCD'si vardı ama VCD'si olduğu için DVD'sini satın almıştım. Filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Karanlık Gölgeler Tim Burton'un en iyi filmlerinden bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu da yine Tim Burton'un en iyi filmlerinden. Ölge'nin kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir dini çizgi filmi var. Hazreti Muhammed Son Peygamber. Bu filmi kesinlikle size kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ratchet Clank Uzay Macerası. Ratchet Clank oyunu oynadıysanız filmi kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Fantastik Canavarlar Grindelwald'un Suçları, Fantastik Canavarlar'ın devam ikinci filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Üçüncü filmini ben geçen sene izlemiştim. Gerçekten çok beğenmiştim. Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı, bu 5. film olması lazım. İki disk versiyon. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Harry Potter serisini, bütün Harry Potter serisini kesinlikle tavsiye ediyorum. Harry Potter Melez Prens, bu filmi de kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ama benim favorim ikinci film hala. Köfte Yağmuru 2 kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk film bende VCD'si var. Bu filmi de kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Köfte Yağmuru 2. Otel Transilvanya 2 ve Otel Transilvanya 3. Bu iki filmi de kesinlikle tavsiye ederim. İlk filmde zaten VCD'de var. Bu arada diskisi çıkmış. Evet. Tekrar geri taktım.
Mary Poppins Sihirli Ada, bu filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lego filmi 2, bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum size arkadaşlar. İlk filmi bende VCD'si var. Lego filmi 2 gerçekten iyi bir devam filmi. Şöyle düşmesin. Kaptan Düşük Don Destansı ilk film, yani kapak tasarıma bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel ya. Yani DreamWorks'ın en sonki kapak tasarımları böyle olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kaptan Düşük Don DreamWorks'ın benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Lilo ve Stitch 2 Stitch Zor Durumda, bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Orman Çocuğu, bu 2016 yapımı Orman Çocuğu. Bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Animasyon versiyonu bunu çok seviyorum ama ben bunu da çok seviyorum arkadaşlar. İyi bir Dinozor, bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum. Lise Pixar'ın benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Kung Fu Panda 3, bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. 4. filmde bu sene çıkacak. Merakla bekliyorum arkadaşlar. 3. filmde ben bütün serisini çok seviyorum. Özgür DreamWorks'un çok eski filmlerinden, bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi Lego filmine gelecek olursak, bu Lego filmini aldım en son. Yani son aldığım filmlerden bir tanesi. Kuyucu Pavas'ın Maceraları. Filmleri henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki haftaki filmlere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki haftaki filmlere geçtik. Bumblebee kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Transformers serisinin en iyi filmlerinden bir tanesi arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bumblebee güzel film. Çılgın Dostlar'ın son filmi ve Çılgın Dostlar 2. İkisini de kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk film VCD'de, üçüncü film de VCD'de ve bu iki film de DVD arkadaşlar. Son filmi de buldum. Son filmi de aldım arkadaşlar sonunda. Önceki koleksiyon videolarımda yoktu bu. Şöyle şuraya koyalım. Hadi buraya koyalım aynen. Alice Harika Diyarı'nda aynanın içinden, bu Alice Harika Diyarı'nın devam filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fındık Kıran ve Dört Diyar, henüz film daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Koleksiyonda bulunsun dedim. Çünkü ben listenin filmleri neredeyse çok severim. Adalet Takımı Kıyamet filmi izlemiştim. Gerçekten çok güzel bir DC animasyonlarından bir tanesi. Muppets Aranıyor. Bu filmi henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. İlk filmi var mı izlemiştim ama ikinci filmi henüz daha izlemedim arkadaşlar. Bumble diyorum ya. Bambi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk filmde yok, ikinci filmde VCD arkadaşlar. Lady ve Sokak Köpeği, bunun da devam filmleri varmış galiba. Devam filmlerini izleyeceğim. Bu film de gerçekten çok iyi bir animasyon filmi. Disney'in benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları Tim Burton'un benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben Tim Burton koleksiyonu yaptığım için bu filmi almıştım. Doğu Ekspresi'nde Cinayet kesinlikle tavsiye ettiğim bir film. Suç gerilim filmlerini seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum.
Pokemon Detective Pikachu, bu filmi de kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Harika bir film. Kediler ve Köpekler, bu orijinal baskı. Bu arada bu filmde de Türkçe dublaj var. Bu filmi alırsanız Türkçe dublajı olarak izleyebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Patron Bebek, DreamWorks'un benim için en iyi filmlerinden bir tanesi ve ikinci film de bu arada harikaydı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Wallace ve Gromit Yaramaz Tavşan'a Karşı, bu filmi de kesinlikle tavsiye ediyorum. DreamWorks ve Aardman'ın yaptığı bir film. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle yapalım. Troller. Troller'in ilk filmi bence harika bir filmdi. DreamWorks'un benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. İkinci film de harikaydı. Üçüncü film de harikaydı. Üçüncü film de geçen sene çıkmıştı. O da harika bir filmdi. Troller ilk filmi bence çok güzeldi. Genç Titanlar filmi DC'nin en iyi filmlerinden bir tanesi. DC animasyonlarından bence en iyilerden bir tanesi. Şöyle yapalım. Adalet Takımı Genç Titanlara Karşı, bu da harika bir DC animasyon filmlerinden bir tanesiydi. Adalet Takımı Tanrılar ve Canavarlar, bu da öyleydi. Aladdin ve Hırsızlar Kralı Aladdin'in 3. ve son filmi. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Angry Birds film. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Angry Birds'ü ben çocuk yani mobilde telefonda çok oynardım. Onun filmini yapmışlar. Gerçekten onu çok çok güzel film Angry Birds filmi. Şirinler 2 ve Şirinler Kayıp Köy. Bu iki filmi de kesinlikle size tavsiye ederim. İlk filmde VC'de zaten. Mucizeler Parkı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hatta ben filmde DVD incelemesi yapmayı planlıyorum. Kesinlikle harika bir film. Sevimli Kahraman muhteşem film bence. Disney benim için yine en iyi filmlerinden 101 Dalmaçyalı, bunu kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bir sonraki filmlere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki filmlere geçtik. Ninja Kaplumbağalar Gölgenin İçinden ve Ninja Kaplumbağalar bu Megan Fox'un oynadığı iki film. Gerçekten güzel filmdi. Tarzan Efsanesi, ben bu filmi daha önce izlemiştim. Gerçekten güzel film. Hatta Harry Potter'ın yönetmeninden gelen bir film aynı zamanda Tarzan'da. Sonsuz Kaçış, Selena Gomez ve Ethan Hawke'ın başrolünde oynadığı aksiyon gerilim türünde filmi henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Jason Statham'ın başrolünde oynadığı Banka İşi. Ben filmi ilk 20 dakikası, ilk 30 dakikasını falan izlemiştim. Devam edelim sonra. Bu filmi de yani şu an izlediğim kadarıyla güzel güzel gidiyor ama ben filme devam edeceğim sonra. Arrival, Denis Villeneuve'nin inanılmaz yönetmenliği olsun. Hatta yakın zamanda DVD incelemesini yaptık. Gerçekten çok güzel film arkadaşlar Arrival. Benim en sevdiğim bilim kurgu filmlerinden bir tanesi. Hatta filmi biliyorsunuz arkadaşlar. En sevdiğim 10 bilim kurgu filmi videomda vardı zaten bu. John Wick 1 ve 2, bu 1 ve 2 iki film içinde bulunduğu. Şöyle size göstereyim. John Wick 1 ve John Wick 2, bu iki film bence inanılmaz aksiyon filmleri. Keanu Reeves inanılmaz bir aktör zaten. Şöyle yapalım. İki film bence koyalım.
Onda dediğim gibi arkadaşlar Mulan'da da olduğu gibi şöyle karton kapakta tutuyorum koleksiyonumda. Belalı Tanık, Ryan Reynolds ve Samuel Jackson'ın başrolünde oynadığı, gerçekten bu da iyi bir aksiyon komedi filmi. Cesur Balık kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İki film de VCD'deydi. Onu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Astro Boy. Çocukken çok izlerdim. Gerçekten bu da çok güzel film Astro Boy'da. Sam Junior, Johnny Jr. ve Sammy Cüce ve Cüce Sherlock, bu iki filmde kesinlikle tavsiye ediyorum. BFG kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Spielberg'in iyi filmlerinden bir tanesi. Steven Spielberg'in en iyi filmlerinden bir tanesi. Joseph Rüyaların Kralı DreamWorks'un çok eski filmlerinden, bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Batman'in oğlu, bu henüz filmi daha izlemedim, izleyeceğim arkadaşlar. DC animasyonlarından bir tanesi. Hazine Avcısı'nın Maceraları Kral Midas'ın Sırrı, bu filmi de henüz daha izlemedim, izleyeceğim arkadaşlar. Ve Kutu Cüceli Yaratıklarımızda bu filmde kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki haftaki filmlere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunları şöyle bir koyalım. Aynen. Tamam. Başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk filmle başlayalım arkadaşlar. Oblivion, Tom Cruise'un başrolünde oynadığı gerçekten iyi bir bilim kurgu filmi arkadaşlar. Ben bu filmi gerçekten çok seviyorum. Tom Cruise koleksiyonu yaptığım için bu filmi aldım arkadaşlar. Jurassic World Yıkılmış Krallık ve Jurassic World, bu iki filmi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hakimiyeti bu arada tavsiye ediyorum üçüncü filmde. Shazam 6 Güç DC'nin en eğlenceli DC filmi arkadaşlar. İkinci filmi bence öyleydi. Gökdelen Dwayne Johnson'ın başrolünde oynadığı harika bir aksiyon filmi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayda İlk İnsan First Man, Damien Chazelle'ın inanılmaz öğretmenliği, Ryan Gosling ve Claire Foy'un inanılmaz performansı bence çok güzel film. Justin Hurwitz'in de inanılmaz bir müzik bestelediği inanılmaz film. Gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ayda İlk İnsan. Aquaman DC'nin en iyi filmlerinden bir tanesi yine. Aquaman de gerçekten çok iyi filmdi. Başlar Ready Player One. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Spielberg'in en iyi filmlerinden bir tanesi. Bunu da yakın zamanda ilgili incelemesi yapmayı planlıyorum. Tomb Raider. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diğer incelemesini yapmayı düşünüyorum bunun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İyi bir video oyuncu ayrılması bir film. Tarzan remake'lerinin bilmem kaçıncısı ama bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu da çok güzel filmdi. Legend, efsane Tom Hardy'nin başrolünde oynadığı harika bir film bence. Kehanet, Nicolas Cage'in başrolünde oynadığı, ben izlerken çok yani küçükken izlemiştim. Tekrar izlemek için satın aldım. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani izlediyseniz yorumlarda belirtin. Göster Günü Kick-Ass bir çizgi roman uyarlaması. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Henüz daha filmi izlemedim. Tavşan Peter kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İki film de bence harika bir filmdi. Şimdi bir sonraki filmlere geçelim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Emoji filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Filmi hiç kimse beğenmiyor ama ben çok seviyorum arkadaşlar Emoji filmini. Şöyle yavaşça koyayım çünkü 6.40. Neşeli Dalgalar Dalgamanya kesinlikle filmi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben ilk filmi de bu arada çok seviyorum. En sevdiğim 30 film listemde de vardı zaten. İkinci filmi bence çok iyi bir devam filmiydi. Dinozorlar Yürümek kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dinozorlar Yürümeyi kesinlikle filmi size tavsiye ediyorum. Garfield filmi henüz film daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Frankenweenie Tim Burton'un en iyi filmlerinden ve Disney'in benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. 6 Süper Kahraman kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Disney'in benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Küçük Ayak kesinlikle harika bir animasyon filmi. 2018 yılında izlediğim en iyi animasyon filmlerinden bir tanesiydi. Sünger Bob Kayıp Pantolon Süngerisi kesinlikle tavsiye ediyorum. DreamWorks'ün en iyi filmlerinden Efsane Beşli. Bu da yine en iyi filmlerinden Eldorado Yolu. Ve Ejderhanı Nasıl Eğitirsin 3 Gizli Dünya kesinlikle filmi size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir final yaptılar seriye. Şimdi de zaten Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in live action konsepti filmi çıkacakmış. Onu da merakla bekliyorum. Acaba kimle oynar? Bilmiyorum. Ve Kutup Ekspresi. En sevdiğim filmlerden bir tanesi. Yani en sevdiğim 30 filmde bu filmi size önermiştim. Şimdi bir sonraki filmlere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki filmlere geçtik ve Marvel animasyonlara geçiyoruz. Ultimate Avengers serisine. Ultimate Avengers'ın ilk filmi Ultimate Avengers 2 ve ekstra film olarak da Next Avengers. Bu filmi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve Jack Reacher 1 ve Jack Reacher 2, bu iki filmi de size tavsiye ediyorum. Tom Cruise'un inanılmaz performans sergilediği ve harika bir aksiyon serileriydi bence ikisi. Yeşil Fener DC'nin en az sevmeyen filmlerinden ama yine ben filmi çok seviyorum. Dünyalar Savaşı yine Tom Cruise'un başrolünde oynadı ve Steven Spielberg'in yönetmenliğiyle bence çok güzel bir kurgu filmiydi. Bu filmde Mumya filminde hiç kimse beğenmemiş olmasına rağmen yine de çok güzel film Mumya filmi de. Yarının Sırrında Edge of Tomorrow filmde kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tom Cruise ve Emily Blunt'ın başrolünde oynadığı yine en iyi aksiyon filmlerinden bir tanesi ve yine en sevdiğim bilim kurgu filmlerinden bir tanesi. Pasifik Savaşı ilk film bence harikaydı. Bu da öyleydi. Bu film de kimse beğenmiyor. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Pasifik Savaşı İsyan. Ve Melike Kıskan'ın arkadaşım May'nin önerdiği Nerede Velet Orada Hayalet de çok güzel filmdi. Ölümsüz Polisler kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İyi bir aksiyon komedi filmi. Ve Wonder Woman en sevdiğim DC filmlerinden bir tanesi. Ve Tom Cruise ve Jamie Foxx'un başrolünde oynadığı Collateral'ı filmde kesinlikle tavsiye ediyorum. Michael Mann'in filmi bu arada bu.
Meg, Derinlerdeki Dehşet, bu filmde kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve Al Pacino ve Colin Farrell'ın başrolünde oynadığı Recruit yani Çaylak filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve son göstereceğim film de Adalet Equalizer, The Equalizer filmi. Denzel Washington'ın başrolünde oynadığı gerçekten iyi bir aksiyon filmi. Şimdi bir sonraki haftaki filmlere geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık son haftaki filmlerime geçtim. Fantastik Dörtlü bence çok güzel bir Fantastik Dörtlü filmiydi. Sonra devam filmi de çıktı, beğenmedim ama çok da beğenmemiştim ama 2015'teki film bence çok kötüydü. Ama film gerçekten çok iyi bir Fantastik Dörtlü filmiydi. Deadpool en sevdiğim çizgi film, en sevdiğim çizgi roman filmlerinden bir tanesi. Ve Ryan Reynolds da gerçekten inanılmaz performans sergilediği bir film. Talihsiz Sevmeyenler dizisi filmdeki kesinlikle tavsiye ediyorum. Beowulf, Robert Zemeckis'in yine en iyi filmlerinden bir tanesi. Köpek Adası Isle of Dogs, Wes Anderson'ın çok iyi filmlerinden bir tanesi. Yes Man, Jim Carrey, Bay Evet, bu film de gerçekten çok iyi bir komedi filmi. Anne Mother, Darren Aronofsky'nin yönetmenliğiyle bence çok iyi bir film. Çok iyi bir gerilim, gizem ve gerilim filmi. Kahraman Uzaylılar gerçekten çok iyi bir animasyon filmi. Ferdinand da öyle. Buz Devri Rio'nun yapımcılarından gelen çok iyi bir animasyon filmi bence. Moana da en iyi sevdiğim listenin benim için en iyi filmlerden bir tanesi. Küçük Kahraman gerçekten çok güzel bir animasyon filmi. Ben bu çocukken izlemiştim. Sonra tekrar izlemek için DVD'sini satın almıştım. Gerçekten da çok güzel film. Ay Macerası çok iyi bir animasyon filmi bence. Ben bu filmi de Netflix'te izlemiştim. Sonrasında DVD'sini satın aldım. Gerçekten bu da çok güzel film. Anomalisa Oscar ödüllü, gerçekten çok güzel bir animasyon filmi bu da. Noel Gecesi Kabusu, bu filmde DVD incelemesini yapmıştım. Gerçekten bu da çok güzel film. Gravity, yer çekimi de Alfonso Cuarón'un iyi bir filmi ama ben daha henüz filmi izlemedim arkadaşlar. Bu filmi izleyeceğim. Everest gerçekten çok güzel film. Gerçek bir hikayede uyarlama. Bu da gerçekten çok güzel filmdi. Ve Marvel sinematik evreninden gidiyoruz. İlk filmle başlıyorum. Doctor Strange, Black Panther ve Kaptan Marvel. Evet arkadaşlar, en son Kaptan Marvel'da kalmıştım. Kaptan Marvel, yani Marvel filmler açısından çok beğendiğim yani film ama ben filmi çok seviyorum arkadaşlar. Ve Interstellar. Benim en sevdiğim bilim kurgu filmlerinden bir tanesi. Şimdi Marvel animasyonlarına geçiyorum. Tekrar Marvel animasyonlarına geldik. Şöyle göstereyim size.
Hulk, Thor'a ve Wolverine'e karşı. Doctor Strange, Thor, Asgard Öyküleri ve Demir Adam, bu 3 filmini, 4 filmini de kesinlikle size tavsiye ediyorum. Şöyle 4 filmini kesinlikle size tavsiye ediyorum. Ve Mission Impossible serisine geldik. Ben filmi seriyi tamamladım. İlk film Mission Impossible 1. Ve Görevimiz Tehlike serisi, Görevimiz Tehlike 2, Görevimiz Tehlike 3, Görevimiz Tehlike 4, Ghost Protocol ve Görevimiz Tehlike 5 ve son film Görevimiz Tehlike Yansımalar. Bu 6 film kesinlikle size tavsiye ediyorum. Şöyle seriyi tamamladım. Yeni film de bu arada bence çok iyi bir aksiyon filmiydi bence. Aman düşmeyin. Şimdi şurada da son filmlerimizi size göstereceğim. Ondan sonra videomuzu tamamlayacağım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son filmleri gösteriyorum sizlerle birlikte. Büyük Gözler, Tim Burton'un benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Kabuttaki Hayalet, Scarlett Johansson'ın başrolünde oynadığı bir anime uyarlaması bir film. Bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum. Hayat bence çok iyi bir bilim kurgu filmiydi. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Büyükler bir komedi filmi. Bunun devam filmini de alacağım. Bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum. İyi bir komedi filmi bence. Gerçekten çok iyi bir kadrolu. İyi Adam, Shane Black'in bence çok iyi bir yönetmenliği ve Russell Crowe ve Ryan Gosling'in harika performansıyla bence çok güzel bir film. Amerika Sapığı, Amerika Psycho, bu filmi de yakın zamanda DVD incelemesini yapacağım. Don't Eat It. Gerçekten çok güzel bir film arkadaşlar bu da. Sessiz bir Quiet Place gerçekten çok iyi bir gerilim filmi. Bunu da bence DVD incelemesini yapabilirim. Kuzuların Sessizliği, Silence of the Lambs, bu da gerçekten çok iyi bir korku gerilim filmiydi. Gerçekten bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum. Star Wars Klon Savaşları, bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Star Wars seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve Star Wars serisinin yanılmıyorsam 6. filmi Güç Uyanıyor. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Örümcek Ağ Makineler, Mortal Engines, bu filmi henüz daha izlemedim. İzleyeceğim arkadaşlar. Evrensel Hobbit'in yapımcılarından gelen. Beni Unutma, Alacakaranlık serisinden tanıdığımız Robert Pattinson'ın başrolünde oynadığı bir romantik filmi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve Sweeney Todd, Tim Burton benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Ve son filmimiz de bu. İçini açayım bu arada. Aşkını Ararken. Evet arkadaşlar, koleksiyonum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yani filmlerim çok var dediğim gibi. Yeni filmler daha almaya devam edeceğim. Daha fazla koleksiyon videoları gelmiş size. Koleksiyon videosu izlemesi tavsiye izleyin arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Yani çok emek verdim. Umarım buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki koleksiyon videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.